Evet arkadaşlar, <clears throat> ne zamandır bahsetmek istediğim ve e, bence benim e, son bir yıldaki büyük ağırlık artışlarımın ve yükselişimin sebebi olarak gördüğüm, e, aldığım koçluk sonrasında tabii ki öğrendim bunu biraz. Tek başına öğrenmeniz mümkün değil. E, bu yüzden bu içeriği sunmak istedim. Çünkü hani bana belki başta biri böyle anlatsaydı e, ve elimde hazır bir program olsaydı, eskiden yoktu. Fakat artık elimizde güzel bir program var internetten bedava indirebileceğimiz. E, bu yüzden deneme şansım olmamıştı ve koçluk alıp e, deneme fırsatı elde ettim. Ciddi anlamda yararlar sağladım. Ve benim videolarımda hep görürsünüz R P E yedi, R P E sekiz. Nedir bu R P E? Ondan bahsedelim. R P E basit olarak arkadaşlar aslında yaptığınız setin, herhangi bir setin, yani bu ısınma seti de olabilir, on üzerinden zorluk puanlaması diyebiliriz. Hani bu set bana on üzerinden sekiz zorluğunda geldi falan diyebiliriz. Ee, tekrarlarla hiçbir alakası yok yani. Ee, bu böyle bazı karıştıran arkadaşlar hani sekiz tekrarla ilgili bir şey mi bu falan filan diyorlar. Hani, e, öyle bir şey söz konusu bile değil. Ben burada çok basit bir şekilde, e, beş buçuktan, yani zaten R P E bile sayılmaz. R P E genelde yediden sonra devreye girer programlamalarda ama yine de ben hani böyle tek tek yazdım ve Türkçe'ye çevirip anlatmak istedim size. Şimdi R P E beş buçuk puanlaması, sayamadım bile, o kadar hızlı ve rahat bir setti demek. Hani böyle puanlayabiliriz onu. R P E altı ısınma gibi, hani ısınma ağırlığıydı bence bu falan diye düşünebilirsiniz. Yani mesela yüz kilo bench press'iniz varsa altmış kilogram belki R P E altı hissettirebilir. bir, iki, üç, dört tekrar civarında. Günden güne değişiyor tabii ki. E, bu yüzden R P E'nin avantajı da en büyük olarak bu zaten. Bahsedeceğim bundan. R P E altı buçuk böyle tam sınır. Genelde mesela benim için maksimum yüz kırk beş yüz elli civarlarındayken yüz yirmi hep böyle bir sınır olarak gördüm. Yani yüz yirminin üstündeki ağırlıklarda hep böyle biraz psikolojik olarak daha büyük, e, mental güç gerekiyordu bana. Bu yüzden mesela yüz yirmi çarpı bir, yüz kırk beş max'ı olan biri için sınırsa mesela R P altı buçuk diyebiliriz. Hani ana set ağırlığı olarak sayabilirim ben bunu ucundan kıyısından diyebildiğiniz ağırlık. R P yedi genelde buradan itibaren aslında R P devreye giriyor. Ee, R P yedi açılış ağırlığı, hızı diyebiliriz. Hani baktığınız zaman özellikle profesyonel I P F, e, powerlifterlarına falan bakarsanız, e, ilk ağırlığı çok hızlı çekerler. Bu hani bir anda böyle hızlı bir şekilde gelen, genelde maksimumumuzun, e, işte yüzde sekseni, seksen beşi, doksanı o aralıkta herhangi bir rakamda olan, e, açılış ağırlığı yedi olarak düşünülebilir. R P yedi buçuk Buradan itibaren aslında iş çok kolaylaşıyor. Zaten yedi, sekiz, dokuz diye gidiyor ya. E, ondan yedi çıkarın üç, ondan sekiz çıkarın iki, ondan dokuz çıkarın bir şeklinde aklında tutarsanız bu rakamları aklınızda tutarsınız. Şey anlamında R P yedi buçuk ne yaptı? yedi ve yedi buçuk, hani orada e, ondan yedi çıkarırsak üçü düşünüp belki üç daha çıkarabilirdim demek. Hani e, üç veya dört diye düşünebiliriz bunu. E, R P sekiz kesin, kesinlikle ve kesinlikle iki tane daha çıkarırdım ben. Çok rahat dediğimiz ağırlık. Burada işte vücudu tanıma biraz devreye giriyor. O yüzden biraz e, tecrübe etmeniz gerekiyor. Sakın korkmayın, böyle başta hani çok e, hani elit bir bilgi gibi geliyor olabilir böyle. E, hani bununla mı uğraşacağım antrenman yaparken diye düşünebilirsiniz. Ama artı ve eksilerinden biraz bahsedeceğim. Büyük anlamda avantajlı bence. E, sekiz buçuk belki iki tane daha çıkarırdım e, dediğiniz hani bir veya iki, belki üç. Hani sekizde de e, iki, çok küçük ihtimalle üçü düşünebiliriz. E, R P dokuz bu en önemli rakam olacak bence. Çünkü genelde programlar hani e, bunun etrafında şekilleniyor oluyor. E, dokuzda e, hani bu form avantajından bahsederiz hep, işte R P ile e, yapılan programların vesaire. E, hani hep tankta bir tane bırakırız. Ben hep ondan bahsederim. Hani e, bu en son potansiyelimize gitmemek en büyük avantajlarından biridir. Genelde e, programlar bunun etrafında şekillenir ve bundan biraz e, yüzde düşürülerek ek hacim setleri eklenir vesaire. Bu önemli bir rakam. R P dokuz bir tane daha yapardım kesin e, diye düşündüğünüz e, rakam olacaktır o sette. R P dokuz buçuk belki küçük bir ihtimal bir daha, belki de e, yapamazdım dediğiniz artık bayağı on üzerinden dokuz buçuk zorluğundan bahsediyoruz. on ise e, bitti gitti. Hani ya fail oldu hani set, hani ya bir daha denediğiniz çıkaramadınız, bu mesela R P on olur. Ya da hani kesin eminsiniz artık o kadar yavaştı ki bir tane daha girmediniz. Hani bu da R P on olarak nitelendirilebilir. Kısaca hani sistem böyle işliyor. Ee, dediğim gibi benim zamanımda hani başlamak istediğim ve öğrenmek istediğim zamanda elimizde bir program yoktu. Ee, bu yüzden girişemedim hani bu programlamaya ve hani programlamaları biraz kompleks olduğu için hakikaten R P E etrafında program yazıp e, bunu internete evet benim programım diye koymam için daha önümde okumam gereken çok fazla şey var. E, yapan arkadaşım var, yakın arkadaşım mesela, ama ben daha o seviyede olduğumu düşünmüyorum. Ve kesinlikle katı bir şekilde e, bilimsel anlamda veya hani e, saygı anlam babında hani powerlifting camiasında doğru düzgün ismi olmayan ve hani e, herhangi birinin yazdığı programa güvenemem. Bu yüzden böyle güvendiğim sayılı program vardır zaten. E, elimizde artık The Strength Athlete'in, benim koçluk aldığım firmanın T S A Freebie Program diye bir e, programı var.
E, bunu tavsiye ederim. E, indirdiğinizde zaten direkt R P E olarak programlanmış bir şey. Çok az aksesuar içeriyor. Çok powerlifting spesifik. Fitness yüzünden, e, hani düşünen arkadaşlara önermem. Direkt powerlifting'e odaklı. E, aksesuarları çok az ve R P E etrafında şekillendirilmiş bir program. E, sitelerinde var. Linkini alta koyacağım. Kesinlikle indirin. E, bu programla orta seviye, tabii ki başlangıç seviyelerini önermiyorum. Orta seviye, işte üç dört yıldır belki hani bunu tecrübe etmiş. Yılla da orantılamayalım ama, e, orta seviye bir gelişim hızı olan arkadaşlara tavsiye ederim. Elimizde bu program var. Ee, dediğim gibi bu programın en önemli özelliği, e, her gün yüz kilo yüz kilo olarak hissettirmez arkadaşlar. Bazı günler, e, yani tabii ki olmasın öyle bir şey ama bir yakınımızı kaybettik. yüz kilo bize iki yüz kilo gibi gelebilir. İşte R P E, e, günlük hissiyat bazında puanlamalar içerdiği için buradaki gibi, e, dış faktörleri ele alacaktır ve bu açıdan çok avantajlıdır. E, denemenizi yine şiddetle tavsiye ettiğim bir şey. E, burada da hani yüzde bazında çalışan arkadaşlara, e, hani belki biraz daha fikir sahibi olurlar diye yazdım bu tabloyu. Daha büyüğü, e, internette R P E scheme diye yazarsanız, e, R P E şeması, e, çıkar. Burada R P E değerleri on dokuz buçuk, dokuz, sekiz buçuk, sekiz diye gidiyor. Burada da beşe kadar tekrarları yazdım. Mesela bir tekrar R P E on sizin yüzde yüzünüz. Ee, bir tekrar R P E dokuz buçuk hissettirdi, doksan sekiziniz. Böyle böyle gidiyor. Mesela atıyorum, e, dört tekrar yaptığınız çok zordu. E, başka hani daha da çıkaramam dediniz. dört tekrar R P E on sizin yüzde seksen dokuzunuz civarı bir şey mesela. Atıyorum beş tekrar yaptınız. Aa bu bayağı iyiydi. R P E sekiz bence falan dediyseniz mesela yüzde seksen bir. Mesela, e, ben son antrenmanımda, e, dört tekrarda R P E sekizi görüp onu, e, dört set tekrarlayacaktım. Ne oluyor mesela R P E sekiz gördüm bence tahminen. E, yüzde seksen dördümle çalışmışım mesela. Yani, e, ama işte bunun avantajı, e, o günkü yüzde seksen dördümde o benim. Hani, e, genel olarak, e, maksimumun yüzde seksen dördünde push etmek zorunda olmuyorum. Zorlamak zorunda kalmıyorum kendimi. Ve bu iyi bir şey. Yorgunluk yönetimi açısından hep bahsederim. Hani, e, rahat antrenmanlardan onarımınızı gerçekleştirmek adına ve formu bozmamak adına ve, e, yani evet dediğim gibi açıkçası yorgunluğunuzu çok iyi yönetmenize yarıyor diye, e, tavsiye ederim bu sistemi. Hemen hızlıca, e, artı ve eksilerine de geçip, e, çok dağıtmadan bitireceğim. E, arkadaşlar öncelikle artılarına bakalım. Burada yazdım. Günlük dış faktörler bahsettim. E, yani yüz kilo her zaman yüz kilo gibi hissettirmeyecektir bize. E, hasta olduğumuz, biraz daha, e, hasta hissettiğimiz veya zayıf hissettiğimiz bir günde, e, hani maksimumumuzun yüzde sekseni ile çalışmak zorunda olmak yerine o günkü R P E sekizimizle çalışıp, e, overtrain olayından, hani gereksiz antrenman yapma olayından biraz kaçınmış oluruz. Onun dışında sezgileri kullanma, kendimizi tanıma, mesela E, ne bileyim bir maksimum denemesinde e, ağırlığı sırtınızda hissettiğinizde direkt o riski almayıp kaldırmayıp yerine koymanıza falan yarayabilir. Sezgilerinizi kullanmanız, atlet olmanız, yani iyi bir atlet olmanın e, gerekliliklerindendir diye düşünüyorum. Bu yüzden e, bunları kullanma konusunda da e, bir sürü güzel şey öğretiyor R P E. Bunun dışında e, form mükemmelliyeti etrafında programlandığı için hep R P E dokuz, hep içimizde bir tekrar bırakıyoruz dedik. Tabii bu kişiden kişiye değişiyor bunun tanımı ama tabii ki e, kendinizi kandırmayın yani. A, e, içinizde bir tekrar bırakın. E, en önemli şey bu dürüstlük, yani kendimize karşı o, o, dürüst olmamız. Bu yüzden form mükemmelliyeti sayesinde sakatlıkları da minimize ettiğini düşünüyorum. E, yüzde seksenimle bugün beş çarpı beş yapacağım falan diye salona gittiğimizde sakatlık ihtimalinin, e, R P E bazında programlara göre çok daha, e, fazla olduğunu düşünüyorum. Son olarak eksilerini de buraya yazdım. Tabii ki her zaman, e, çalıştığım şeyi övmem gerekmez. E, motivasyonu düşürme ihtimali var. Evet, ben yüzdeyle çalıştığım zamanlar bugün yüz kırkla, e, işte üç çarpı altı squat yapacağım falan deyip gym'e gittiğimde daha motive olduğum doğrudur. Böyle bir ihtimal söz konusu ama bu programla, e, böyle bazı şeyleri tecrübe edip verim de aldığınız zaman büyük ihtimalle, e, yani siz sadece R P dokuza konsantre olup yine motive olabilirsiniz diye düşünüyorum. Bunun dışında, e, sezgilerin gelişim sürecinde, e, yanlışlar yapabiliriz. Hani, e, içimde bir tekrar kaldı belki deyip aslında iki tekrar vardır. Bunu çok iyi sezemeyiz ve, e, seti çok daha, e, kendimizi gerektiğinden az yorarak bitirebiliriz falan. E, bu da, e, hani cidden uzun bir süreç olacaktır ilk vücudunuzu tanımak. E, başlarda o yüzden sancılı bir süreç sizi bekliyor olabilir. Bu da eksilerinden biri. Onun dışında, e, yanlış kullanım sizi platoya sokabilir. Dediğim gibi hani içimde kesin bir tekrar kaldı deyip belki de hep sürekli aslında sıfır tekrar kalan setlere, e, kendinizi zorluyor olabilirsiniz. Ve, e, evet, yani yanlış kullanım, zaten yanlış programlama, yani programın yanlış kullanımı her zaman sizi platoya sokabilir. Bu risk bunda da var. Ve, e, grind dediğimiz zorlama, hani o titreye titreye ağırlığı kaldırma seviyemizi, e, pek kullanamadığımız bir programlama sistemi. Hani, e, yüzdelerle çalıştığımızda veya işte ben bugün şu ağırlığı yapacağım diye programladığımız ağ-, e, hani programlarda hani antrenmanda o ağırlığı grind etme ihtimalimiz çok daha yüksek. Hani böyle titreyerek bench yapma falan filan gibi. E, bu programlarda hep R P E dokuz etrafında dediğim gibi genelde şekillendiği için, e, grind az oluyor. Hep bir tekrar bıraktığımız için genelde çok daha, e, hani stabil formda, e, yapıyor oluyoruz antrenmanları. Bu yüzden bu beceriyi biraz önlüyor olması da eksilerinden biri diye düşünüyorum.
Genel anlamıyla R P E basit olarak e, başta anlattığım puanlamalar gibi arkadaşlar ve e, iyi yazılmış bir e, program da var elimizde. Bence e, buna orta seviye atletler başlayıp deneyebilir. E, R P E böyle. Bahsettiğim şeyler dışında basit anlamda hani giriş, R P E'ye giriş anlamında pek ekstra bir şey yok. Umarım bilgilendirici olmuştur. Biraz tahmin ettiğimden uzun oldu. Ee, ama umarım beğenmişsinizdir. Ee, bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.